Girdin değil mi? Mutlu bir evlilik neyle geçer?
Neyden geçer? Bazı şeylere he diyeceksin. Yok dediğin zaman olmuyor.
Sizce peki?
Saygı, sevgi ya. Saygıdan geçer, sevgiden geçer. Günümüzde paraya dayanıyor, parasız da olmuyor. Para işte böyle ya.
Paraya önem verirsen yürümez.
Paraya çok önem verirsen bu iş yürümez.
Evet.
Peki baktığınız zaman eşinizden şikayet ettiğiniz bir konu var mı?
Varlıkta yok.
Keşke şu huyu olmasa bizim evliliğimiz adına daha iyi olur dediğiniz bir durum var mı?
Var.
Ne peki?
Çok inatlaştı.
Sizin var mı peki?
Yok, bazen onun da inatlaştı. He. Bazen de aynısı. He. He.
Ben çok şeyim yani her şeye olur bakarım ama o bakmaz bazı yönlerden olumlu.
Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Hayırlısı olan her şey iyi olur.
Peki son
Saygı, sevgi evet tabii ki uyum sağlamazsan birbirine evlilik yürümez. Bir ayda sürmez, bir haftada.
Yani bir de şey var. Hani günümüzde bakıyorsun adamın hakim, savcı ama 3 ay evlilik duruyor. 3 ay sonra hakimin karşısına yine varıyorlar. Niye bunlar? Para demek ki bir yerde iş yapmıyor. Hani görücü usulüyle evlenenler normal işte internetten şuradan bunu onlar daha farklı geliyor. Ama görücü usulüyle biz mesela görücü usulüyle evlendik. 30 yıllık evlilik biz. Bazılarına bakıyorsun adamlar okumuş tahsilli meslekleri var. Hakim, savcı 3 ay gitmiyor. Hadi kapıdalar ondan sonra. Niye o zaman yani o doğan çocuğa da yazık. Misal düşünebiliyor musun? Senden ondan çocuk oluyor. O çocuk rezil oluyor. Ha, günümüzde
Peki son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Vallahi eşime ne söyleyeyim? Biraz daha olumlu baksın. Ben hiçbir şeye özenmedim şimdiye kadar. Artık bundan sonra özeniyorum. Benim de şu olsaydı diyor.
Ne diyorsa?
Sizler son olarak ne söylemek istersiniz?
Ne diyorsa? Ne diyorsa? Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir yıl oldu evliliğimiz ama evliliğin çok virajları var. Bunu eğer çekmek istiyorlarsa bekarlar evlensin.
Peki, teşekkürler. Sağ olun.